Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma adı yok. Arkadaşlar bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Yani şöyle bir şey yapmayı düşündüm, düşündüm. Zaten herkes yapıyordu. Ee, ben de yapmayı düşündüm. Evet. Ee, bu videonun altına yorumları yapacaksınız. Ne yorumlar arkadaşlar? Sorular soracaksınız bana. Ee, her şey olabilir. Her şey, sıkıntı yok, problem yok da bilemediklerimi cevaplayamayacağım tabii ki de. Arkadaşlar PocketMine olabilir. Android ile ilgili herhangi bir şey olabilir. Web server olabilir. Fark etmez, sorun ne varsa sorun. P H P bile sorabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü P H P'nin yarısını öğrendim. Az çok bir şey kaldı. Şurada çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Ondan sonra zaten kendi pluginimi yapmayı öğreneceğim. Ee, arkadaşlar bunun altına hemen sorunuzu yazabilirsiniz. Ben onu bir videoda cevaplayacağım. Yani böyle bir e, video çekeceğim. Soru cevaplama videosu. Hani neyse o öyle bir şey. Onunla sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Hepiniz katılın, bir şeyler sorun ki e, video biraz uzun olsun. Neden? Şöyle bir kişi sorarsa olmaz yani. Yani bu kadar sorunuz varsa kesinlikle cevaplayacağım. Herkesinkisini cevaplayacağım arkadaşlar. Bir kişi bile mi yorum attı ama e, gereksiz soruları cevaplamayacağım. Mesela mal mısın falan diye bir soru olursa yani onları cevaplamayacağım. Çünkü öyle bir soruyu soran maldır. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar mıydı? Bu kadardı. Evet. Nereden cevaplayacağım derseniz stüdyodan cevaplayacağım arkadaşlar. E, şöyle iniyoruz aşağıya. E buradan bir tane videoma geleceğim mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan böyle bu videonun yorumlarını cevaplayacağım arkadaşlar. E, beraber cevaplayacağız. Yani videoyu da çekeceğim. Yani bu kadar. Bu yorumun altına hemen video atın. Ay video demişim. Yorum atın. Ve bütün soruları sorun arkadaşlar. iki üç tane fark etmez. Sınırsız soru sorabilirsiniz. Ama saçma sorularınızı cevaplamayacağım ona göre. Yani PocketMine ile ilgili bir sürü soru sorabilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.